Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba Anesa'cığım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. yetmiş üç sorumuz için hazır mısınız?
Hazır sayılırım. Dersime çalıştım. Heyecanlıyım ama hazırım bence.
Harika. Ee, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Tabii ki. Şöyle buyuralım. Ben Doktor Murat Korkmaz.
Hı hı.
otuz dokuz yaşındayım.
Nerelisiniz?
Gaziantep'liyim.
Kaç yıldır tıpla ilgileniyorsunuz?
Ee, iki bin iki yılında üniversiteye girdim.
Hı hı.
Yaklaşık yirmi yıldır e, tıpla iştigal haldeyiz.
Harika. Hangi liseden mezunsunuz?
İlginçtir. E, oralı olmamama rağmen Gümüşhane Lisesi mezunuyum.
Öyle mi? Peki hangi tıp fakültesini bitirdiniz?
İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi.
Ee, tıp fakültesinin en keyifli yanı neydi?
Tıp Fakültesi'nin en keyifli yanı bence tanı koymaktı.
Öyle mi?
Hastalara tanı koyup onların derdini anlayabilmekti bence.
Harika. Ee, Türkiye'de aileler çocuklarının doktor olmasını isterler. Sizin aileniz seçmenizde etkili oldu mu?
Kesinlikle. Hem de fazlasıyla.
Öyle mi?
Orası çok ilginç.
Hı hı.
Ee, babam tıp fakültesi yazmazsam beni evlatlıktan reddedeceğini söylediği için yazdım.
Evet. Ya.
Zorla yazdım ama iyi ki de yazmışım.
Harika. Ee, peki sizi etkileyen biri oldu mu diye soralım ama.
Ee, tıp fakültesine ısınmamda e, diyeyim e, faydası olan Harrison Ford'un e, Kaçak diye bir film var.
Hı hı. Hı hı.
Orada Harrison Ford bir hastanede ayaküstü e, polislerden kaçarken yaralı bir çocuğa ayaküstü tanı koyup hemşireye tanısı bu deyip kaçtıktan sonra çocuğun hayatının kurtulması.
Hı hı.
O sahne beni çok etkiledi ve o filmden sonra tıbba ısındım.
Harika. Ee, peki uzmanlığınızı nerede yaptınız?
Yine uzmanlığımı da İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi'nde yaptım.
Kaç yıl sürdü?
Ee, yaklaşık, yani normalde bizim asistanlık süremiz beş yıl ama bir yurt dışı seyahati olduğu için birazcık uzadı.
Hı hı.
Yaklaşık beş buçuk yıl kadar sürdü.
Peki tıp fakültesinin ilk yıllarında hangi branşı düşünüyordunuz?
Açıkçası ilk yıllarda bir şey düşünemiyorduk.
Hı hı.
Düşünecek vaktimiz çok olmuyordu ders çalışmaktan.
Evet.
Sadece o anda sınavı geçmek bizim için önemliydi ama benim için de hep cerrahi bir bölüm seçmek, bir cerrahi branş hep ön plandaydı.
Hı hı. Evet. Peki ortopediyi seçmenizde sizi kim etkiledi?
Ortopedi seçmemde açıkçası bir isimden ziyade hani yapmış olduğum stajlarda hani yapılan işin hemen faydasının görülmesi, bir kırığın oturtulup alçı yapılması ve sonucunun hemen görülmesi, bir kırık ameliyatı yapıldıktan sonra hemen yürütülmesi, bunları stajda gördükten sonra ortopediye iyice ısındım.
Hı hı. Evet. Harika. E, doktorlar neden ortopediyi seçmeli?
Doktorlar neden ortopediyi seçmeli? Dediğim gibi e, normalde Türkiye'de de öyle bilinir, yurt dışında da öyle bilinir.
Hı hı.
E, ortopedi bir erkek mesleği olarak görülür. Güce dayandığı için aslında çok fazla e, kadın meslektaşımız da var ve olmaları bizim için mutluluk verici.
Hı hı.
E, az önce de bahsettiğim gibi e, hastanın tanısını koyup tedavisini planladıktan sonra hemen hastayı kaldırıp yürütebiliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Sonuçlar oldukça hızlı elde edilebiliyor. Bence bu yüzden seçilebilir.
Bu kadar güzel yanının yanında neden seçmemeliler?
Ağır bir iş. Çok çalışmak gerekiyor.
Hı hı.
Hem fiziksel e, olarak yoruluyorsunuz. Çok fazla radyasyona maruz kalıyoruz. E, bu yönlerden dolayı seçilmeyebilir ama bence seçilebilir bir meslek.
Hı hı. Harika. E, ortopedide ne gibi alt dallar mevcut?
Ortopedide birçok e, dal mevcut.
Hı hı.
Artroplasti dediğimiz kalça ve eklem protezleriyle uğraşan anabilim dalı. E, artroskopi, yine spor cerrahisi, e, tümör cerrahisiyle uğraşan bir grup.
Hı hı.
E, el cerrahisi var ve e, ben de kendim de omurga cerrahisiyle uğraşıyorum ve omurga cerrahisi de ayrı başı, başlı başına bir e, bölüm olarak değerlendirebiliriz.
Hı hı. Harika. E, kariyerinizde en müteşekkir olduğunuz kişi kim?
Şöyle bir kişi olarak kısıtlamak istemiyorum açıkçası.
Hı hı.
Omurga kariyerim olarak söylersek başta e, buradaki hocalarım olmak üzere e, işte Cüneyt Çar'dan, e, Fatih Dikici'den, e, Azmi Hamzaoğlu'ndan tutun da e, birçok hocam var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Şu anda benim mentörüm, abim ve bana birçok yolda e, yol gösterici olan Doktor Turgut Akgül'ü e, söylemeden, ondan bahsetmeden geçmek istemiyorum.
Hı hı. Harika. Normal bir gününüz nasıl geçiyor?
Şimdi ben e, sabahleyin yaklaşık e, beş buçuk altı dolaylarında kalkıyorum.
Hı hı.
İşte duşumu alıp hazırlanıp evden çıkıyorum.
Evet.
Saat yedi buçukta bizim asistan kardeşlerimizle beraber e, bir önceki gece acile gelen hastaların ve bir önceki gün yapılan ameliyatların değerlendirmesi yapmak için saat yedi buçukta toplantı yapıyoruz.
Hı hı.
Sonrasında hast, yukarıdaki hastalara vizit yapıyoruz.
Evet.
Sonrasında poliklinik günü ise polikliniğe, e, değilse e, ameliyathaneye çıkıp ameliyatlarımızı tamamlıyoruz. Yani bir mesai bitiş kavramı yok, işler kaçta biterse.
Hı hı. Evet. Ee, siz böyle dediniz ama biz üstüne soralım. Haftada ortalama kaç saat çalışıyorsunuz?
Ee, ucu açık. <laughs> Ona bir şey diyemeyeceğim.
Öyle mi?
Başlangıç saatimiz belli ama çıkış saatimiz belli değil.
Hı hı. Günde kaç saat uyuyorsunuz?
Günde sanırım bir beş saat kadar bir uyku ortalama diyelim.
Hı hı. Gece insanı mısınız, gündüz mü?
Ee, eğer ertesi gün tatilse, iş yoksa gece insanıyım.
Hı hı.
Yoksa gündüz insan olmak zorundayım. Geceyi çok severim.
Kesinlikle. Peki uzun bir günün sonrasında nasıl rahatlarsınız?
Ee, uzun bir gün sonrasında nasıl rahatlarım? Tabii ki kızımı kucaklayınca dünyanın en mutlu insanı olurum.
Hı hı.
Ee, eve gittikten sonra hani bir miktar e, kitap okuyabilirim, bir miktar sevdiğim bir dizi izleyebilirim. Bu şekilde rahatlamaya çalışırım.
Hı hı. Boş vakitlerinizde yapmaktan zevk aldığınız şeyler neler?
Kesinlikle en çok yapmayı sevdiğim şey, e, arzuladığım şey koşmak.
Hı hı. Evet.
Uzun bir süre Covid nedeniyle kendisiyle ayrı kaldık ama şu anda yeni yeni form tutuyorum ve forma kavuşmaya az kaldı.
Hı hı.
Mümkün olduğu kadar koşmayı severim.
Harika. Şimdi biraz daha eğlenceli sorularımıza geçiyoruz. Gezerek devam edelim mi?
Tabii ki sonrasında da ameliyathaneye çıkarız.
Harika. Ee, hastane kafeteryasında en sevdiğiniz şey nedir?
Ee, sanırım çekirdek kahvesi.
Peki sevdiğiniz bir sağlıklı atıştırmalık var mı?
Aklıma atıştırmalıklardan hiçbir sağlıklı bir şey gelmiyor. Hepsi sağlıksız muhtemelen.
Sağlıksızlar arasında en favoriniz hangisi?
Ee, cips diyebilirim.
Peki. Kahve mi, çay mı?
Kahve.
Tatlı mı, tuzlu mu?
Tuzlu.
Dizi mi, film mi?
Dizi.
Gazete mi, dergi mi?
Dergi.
Ee, yaz mı, kış mı?
Kesinlikle kış.
Araba mı, motor mu?
Kesinlikle motor.
Hafta içi mi, hafta sonu mu?
Çalışmayı severim.
Hı hı.
Çalışma insanıyım. O yüzden hafta içi diyorum.
Apple mı, Android mi?
Android.
Ee, basılı kitap mı tercih edersiniz, dijital kitap mı?
Basılı kitap.
Doğa yürüyüşü mü, sahil mi?
Kesinlikle dağ insanıyım, orman insanıyım.
Hı hı.
Kesinlikle doğa yürüyüşü.
Geleceğe mi, geçmişe mi gitmek isterdiniz?
Seçeneğim varsa, seçme şansım varsa ikisini de isterdim ama önceliğim herhalde geçmişe gitmek olurdu.
Hı hı. Peki Instagram mı, Facebook mu?
Instagram.
Dışarıyı mı, evi mi tercih edersiniz?
Ee, ev insanıyım.
Hı hı.
Daha çok evde kalmayı isterdim.
İstanbul'da yaşamıyor olsanız nerede yaşamak isterdiniz?
Kesinlikle tartışmasız olarak Bolu derdim.
Hı hı.
Tam bir Bolu aşığıyım ben.
Evet.
Doğasıyla, işte dağıyla, deniz, yakın olan deniziyle, gölüyle vesaire.
Hı hı.
Kesinlikle yaşamak istediğim yer Bolu olurdu.
Peki seyahat etmek istediğiniz yeni bir yer var mı?
Kesinlikle var. Uzak diyarlara gitmeyi isterim.
Hı hı.
İlk etapta Hindistan ve Çin, o diyarları görmek isterdim.
Evet. Sosyal medya ile aranız nasıl?
İyi, kendi çapımda hem sevdiğim insanları takip ediyorum, hem kendim paylaşımlar yapıyorum.
Hı hı. Evet.
Ee, o şekilde Instagram üzerinde zaman paylaşıyorum işte.
Hı hı. Peki e, hangi tarz müzik seversiniz?
Ee, tabii moduma göre değişiyor.
Hı hı.
Hani metal müziği de çok severim.
Evet.
Ama daha çok e, Joy F M tarzı, slow, yabancı müzik daha çok e, dinlerim.
Hı hı.
Şimdi ömrümüzün çoğunun, zamanımızın çoğunun geçtiği ameliyathanemize geldik.
Hı hı.
Ameliyathanemize hoş geldiniz.
Evet. Sorularımıza devam ediyoruz. Hoş bulduk.
Evet.
E, kendinizi e, hastaları tedavi veya ameliyat ederken rüyanızda gördüğünüz oldu mu?
Kesinlikle.
Öyle mi?
Ee, bir işi rüyanızda görmüyorsanız o işi hakkıyla yapmıyorsunuz demektir.
Hı hı. Evet.
Ee, sıkıntılı ameliyatlardan önce e, kendimi o ameliyatta gördüğüm olmuştur.
Peki. E, en sık yaptığınız ameliyat nedir?
Şöyle, e, omurga cerrahisi olarak buna hani e, cevap vermek istiyorum.
Hı hı. Evet.
E, çocuk deformiteleri, yani skolyoz, kifoz ve bunun ardına omurganın dejeneratif hastalıklarla ilgili ameliyatları fazlalıkla yapmaktayız.
Hı hı. Harika. E, peki hastayı ameliyat etme öncesi ve sonrası süreç nasıl ilerliyor?
Şöyle ki, e, hastaya yapılacağı işi, yapılacağı ameliyatı iyice anlatmak lazım. Hasta kendisine ne yapılacağını iyice bilmeli ve hastanın patolojisini iyice bilmek lazım.
Hı hı. Evet.
Yani e, attığımız taşın ürküttüğümüz kuşa değmesi lazım.
Hı hı.
Doğru tanı ve sonrasında doğru tedavi getir- getirecektir.
Hı hı. Harika. E, hastalarınıza en sık verdiğiniz tıbbi tavsiye nedir?
Sigara içmeyin.
<laughs> Peki.
<laughs>
E, hasta dosyalarını tamamlamak ne kadar vaktinizi alıyor?
Şöyle ki, e, ona şöyle kaçak bir cevap vereyim.
Hı hı.
E, bizim tabii bir eğitim kliniğinde olduğumuz için bu iş e, sağ olsun asistan kardeşlerimize kalıyor.
Evet. Ya.
Artık onlar uzun uzun uğraşıyorlar.
<laughs>
Biz arada onlara sürpriz denetimler yapıyoruz.
Hı hı.
Eksik, gedik var mı diye. Onlar şimdilik orayı toparlıyorlar.
Harika. E, hı hı.
Ama burada şu çok önemli. E, hastanın yapılan cerrahilerde e, hastanın onamını mutlaka yapan doktorun alması lazım.
Hı hı.
Ve özellikle her şeyi, her komplikasyonu anlatmak lazım ki hasta her şeyi bilsin.
Kesinlikle. E, ameliyat yaparken müzik açıyor musunuz?
Kesinlikle. Müziksiz hiçbir şey yapmam.
Hı hı. Ya.
Müziksiz e, ameliyat olmaz.
Peki küçükken ne olmayı düşünüyordunuz?
Küçükken sanırım çokça pilot olmak istiyordum. Hayalim hep oydu aslında ama kader bizi buraya getirdi.
Öyle mi? Hı hı.
Ne mutlu ki getirdi.
Tıp fakültesinde okumasaydınız şu an ne yapıyor olurdunuz?
Dediğim gibi sanırım pilotluk hedefimin peşinden koşardım.
Hı hı. Yapabilirdim dediğiniz başka bir uzmanlık var mı?
Aa, valla plastik cerrah olmak isterdim.
Hı hı.
Sanırım yapardım ben.
Hı hı.
<laughs>
Asla yapamazdım dediğiniz var mı?
Çocuk. Çocukları hasta olarak görmeye dayanamam.
Hı hı.
O yüzden çocuk hastalıklarıyla uğraşamazdım sanırım.
Evet. Sizin için unutulmaz olan bir vaka var mı?
Kesinlikle. Ben asistanken, eee, sanırım asistanlığımın çömez yıllarıydı, ikinci yılı falandı.
Hı hı. Hı hı.
Akciğer kanserli bir hasta ameliyat etmiştik.
Evet.
Hastayı taburculuk e, zamanı geldi, taburcu ederken hasta gözümün içine bakarak ve gözü yaşararak, ikimiz de biliyoruz hastanın yakın zamanda vefat edeceğini.
Hı hı. Hı hı.
Hocam hakkını helal et, çok emek verdin diyerek o vedalaşma anımızı hiç unutmuyorum.
Bu uzmanlığın en zor yanı nedir?
Sanırım radyasyona maruz kalmak diyebilirim.
Peki uzmanlığa hazırlanan bir tıp öğrencisi neler yapmalı?
Öncelikle hedefini iyi belirlemeli.
Hı hı.
Yani ne yapacağına iyi karar vermeli. Tabii bu beşinci sınıflarda başlayan küçük stajlarla şekilleniyor.
Hı hı.
altıncı sınıfta intern oluşla beraber iyice olgunlaşıyor ama önce hedefini iyi belirleyip hedefe kilitlenip o şekilde devam etmesini öneririm.
Evet. Doktorlara ortopedist olmaları için nasıl ilham verirdiniz?
Sanırım yaptığım işi mükemmel şekilde, en iyi şekilde yaparak ilham vermek isterdim.
Peki tıp fakültesinin zor olduğunu herkes bilir. Siz hiç pişman oldunuz mu?
Yok. Zorla yazdım ama hiç pişman olmadım.
Hı hı. Harika. Tıp fakültesinde kaldığınız, başarısız olduğunuz bir sınav oldu mu?
Yok. Hiç sınıfta kalmadım, hiç dersten kalmadım.
Ya.
Direkt geçtim.
Hı hı. Harika.
Osman abi gel.
Evet.
Osman abimiz de bizim emektarımızdır. Kendisinden çok şey öğrendik.
Merhabalar.
Kolay gelsin diyorum sana. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Ee, tıp fakültesindeyken en sevdiğiniz ders hangisiydi?
Sanırım ilginç olacak ama en çok nöroanatomiyi çok sevmiştim.
Hı hı.
Beynin o kompleks yapısı çok ilgimi çekmişti.
Hı hı.
E, hatta Snell'in nöroanatomisi vardı. O kitabı da bayağı okumuştum.
Evet.
Sanırım en çok hoşuma giden o kitaptı. O ders.
Harika. Ameliyatta, ameliyathanedeyiz ve soruyorum. Öğrenci olarak ilk girdiğiniz ameliyatı hatırlıyor musunuz?
Sanırım kolorektal cerrahiydi.
Öyle mi? Peki okul yıllarında en çok nerede ders çalışırdınız?
Tabii bizim <laughs> kütüphanemiz meşhurdur.
Hı hı. Evet.
Ee, daha çok zamanımızı kütüphanede geçirdik.
Harika. Peki şu an siz öğrencilerle ne kadar vakit geçiriyorsunuz?
Şöyle, e, az önce de bahsettiğim bir eğitim kliniğindeyiz.
Hı hı.
E, hem üçüncü sınıf, hatta birinci sınıflar bile, üçüncü sınıflar, beşinci sınıflar ve intern kardeşlerimizle beraber bol bol vakit geçiriyoruz.
Evet.
Hem derslerine girerek hem ameliyathanede hem serviste uygulamalarla sıkça beraber oluyoruz.
Hı hı. Harika. Gençlere bir tavsiyeniz var mı?
Gençlere tavsiyem, bir hayat tavsiyesi olarak şunu söylemek isterim.
Hı hı.
Sevdiğiniz işi yapın. Sevdiğiniz işi yaparsanız klasik, klasik bir şey olacak ama gerçekten de öyle. Eğer sevdiğiniz işi yaparsanız çalışmış olmazsınız.
Hı hı.
Sevdiğiniz işle hayatınızı geçirmiş olursunuz.
Evet. E, herhangi bir yurt dışı deneyiminiz oldu mu?
Oldu. iki bin on üç yılında üç ay e, Philadelphia'da Thomas Jefferson Üniversitesi'nde omurga cerrahisi ile ilgili bir e, gezim olmuştu.
Hı hı.
Bir observer'ım olmuştu.
Hı hı.
Benim için oldukça faydalı oldu. Hem oradaki ameliyat, ameliyat işlerini, ameliyathaneyi, hastaları görmek açısından, neler yapıldığını görmek açısından hem de bilimsel açıdan e, benim için oldukça dolu geçen bir zaman oldu.
Hı hı. Harika. Gönüllü olarak katıldığınız çalışmalar var mı?
Şöyle ki aslında çok istedim ama maalesef koşturmacadan ve bir kontak, sanırım daha çok bir kontak bulamamamdan e, gönüllü organizasyonlara katılamadım ama en kısa zamanda özellikle başta Afrika olmak üzere o bölgelere gidip oradaki insanları yardım etmeyi çok isterim.
Hı hı. Evet. Çok güzel. E, son sorularımıza yaklaşıyoruz.
Hı hı.
Sağlıkla ilgili bir şey değiştirecek olsanız bu ne olurdu?
Öncelikle önleyici tıbbı yaymak isterdim.
Hı hı.
Hastalanmadan önce doğru tanıyı koyup e, o esnada tedavisini verip e, önleyici tıbba destek vermek isterdim.
Hı hı. Mesleğinizin başından bugüne size en çok destek olan kişi kimdi?
Dediğim gibi hani birçok hocam destek oldu, birçok abim destek oldu. İşte dediğim gibi e, yine tekrar isimlerini zikretmekten keyif alacağım.
Hı hı.
Cüneyt Şar olsun, Profesör Doktor, yine Profesör Doktor Fatih Dikici ve hem mentörüm hem abim Doktor, Doçent Doktor Turgut Akgül e, her an yanımda oldular.
Hı hı.
Her türlü sıkıntımda bana destek oldular.
Harika. Gerçekleştirmek istediğiniz en büyük hayaliniz nedir?
Yapmakta olduğum işi en iyi şekilde yapmak benim en büyük hayalim.
Hı hı.
Yani çok iyi bir omurga cerrahı olmak benim en büyük hayalim.
Evet. Ne kadar güzel. Ve yetmiş üçüncü sorumuzdayız. İyi ki hekim olmuşum dediğiniz bir anı hatırlıyor musunuz?
Açıkçası e, yaptığım her ameliyattan sonra, e,
Hı hı.
tedavi ettiğim her hastadan sonra, onların iyileştiğini gördükten e, sonra e, devamlı diyorum. İyi ki, iyi ki diyorum, iyi ki bu mesleği seçmişim diyorum.
Hı hı. Çok güzel. E, katkılarınız ve katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Gö- görüşmek üzere.
Görüşürüz.